Şu an sizle Red Ball 4'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ilk 10. seviyeye kadar atmıştım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. 11. seviyeye geçtik. Evet. Yes, başardık arkadaşlar. Hızlı gidelim. Onu alamadık ya. Şimdi aldık arkadaşlar. İyi başlangıç yaptık. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar. Yes. Atladık arkadaşlar. Evet, şimdi 11. seviyeye geldik. Hayır. Geçemedik arkadaşlar ya. Neyse bir daha deneyelim. Geçtik arkadaşlar. Evet. Oo! Hayır. Burada nasıl yapmamız lazım şimdi ya? Şimdi o üstündeyken. Ya çok zor ya bölüm. Deneyeceğiz arkadaşlar. Yes. Geçtik arkadaşlar. Şimdi bunu öldürelim önce. Hop. Arkadaşlar bu seviyenin sonunda en sonunda boss geliyor arkadaşlar. Boss'u geçebilmemiz lazım. 12. seviyeye geldik. Lan. İttir ittir ittir. Hop. Bom. Oh. Aşağı gitti. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Oh. Arkadaşlar daha çok videonun gelmesini istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Evet. Burada ne yapacağız?
Oh, bunu itirmemiz lazım bu tarafa. Hızlı itirelim hızlıca. Olmadı, bir daha deneyelim. Canımız da azalıyor. Olmuyor ya. Ama başaracağız. İtir itir itir. Bayağı zor arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim.
Fikir endişe diyorum. Sesinde konuşuyor.
Geçilmiyor ya. İtir. Yes. Başardık arkadaşlar. Evet. Oo. Bunu itirmemiz lazım. Evet. Yes, hayır. Yes arkadaşlar, başardık. Şimdi. Oo, burası çok zor. Yes, başardık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Boss'a ulaşmaya az kaldı arkadaşlar. Patladı. Boss.
Al. Sos.
Evet arkadaşlar, boss'a şu anda. Vurdum. Arkadaşlar yorulunca onu öldürebiliyoruz. Vur. Yes. Aha. Oo.
Kardeşim hiç kimse bir şey yapamaz.
Boss'u yeneceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hayır.
Al. Güzel pas.
Geber.
Yes. O çok zor arkadaşlar. Hayır, o ne? Bir daha. Bir daha. Yes. O ne?
Geber misin? İzin vermem lan şut çekmene.
Kaç kaç kaç.
Kola. Asla izin vermem şuta.
Son can arkadaşlar.
Hayır.
Yes. Boss'u yendik arkadaşlar. Oo. Patladı arkadaşlar.
Patladı.
Bunların yavruları doğuyor.
Patladı olamaz.
Evet arkadaşlar. Şimdi ormanın derinliklerine geldik. Buna geçmeyeceğim arkadaşlar. Daha çok videonun gelmesini isterseniz beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.